Sevgili hanımefendiler, beyefendiler, reklamla dolu bir yılı daha geride bırakırken reklamcılığı genç yeteneklere soralım istedik. Ve karşımızda minik Efe. Art direktör ne yapar Efe'cim?
Resim yapar.
Bravo be, baban da mı art direktördü be Efe? <laughs> Peki müşteri temsilcisi ne yapar?
Müşterileri bir şeyler satar.
Yürü be! İşte kritik soru. Revizyon almak ister misin?
Hayır. Yaratıcı şeyler yapıyor işte.
Ne yapıyorsun bakalım yaratıcı ha?
Kuru fasulye pilav.
Hadi canım, sulu mu? Etli mi? Oh, olsa da yesek. Ajans başkanı peki kim? Onu söyle.
Gizli kimlik.
Kim?
Kahraman da olabilir.
Ne?
Örümcek adam ama aslında Peter Parker.
Evet Efe'cim.
Gizli kimlik.
Çok güzel özetledin. <laughs> Öptük seni. Ada, ne haber? Ada bir şey sor. Ada, reklam değil. Ada dursana bir. Neyse. Ege, hani televizyonda reklamlar var, sen de izliyorsun ya.
Evet.
Evet, o reklamları reklamcılar yapıyor.
Yani
Yani aslında ne yapıyor bu reklamcılar?
uzaya gider.
Ne?
Bir şeyleri alır.
Peki onlar böyle bazen revizyon alıyor falan ya. Sen de almak ister misin?
Hayır istemiyorum.
Azıcık ya.
Hayır istemiyorum dedim.
Küçücük bir şey.
Hayır.
Bir tık.
Hayır.
Sen peki reklamcılar gibi strateji yapıyor musun?
Evde yapmıyorum da okulda yapıyorum.
Oh yarasın canım. Peki müşterileri var bu reklamcıların. Ay, kim ki bu müşteriler?
Sırada bekleyen işte müşteridir.
Evet, düz mantık. Peki reklam yazarı ne yapar?
Yazı yazar. Boya yapar.
Peki her şey bir yana da bu reklam sektöründe kral kimdir Efe?
Müşteri.
Kim?
Müşteri.
Müşteri mi?
İstediğini satın alır.
<laughs> Bu çocuk olmuş. Ay Selin'e revizyon gelmiş. Üzülme ya, hallederiz Selin'ciğim.
Büyüyorum, ne yapayım? Büyüyorum.
Ha <laughs> tamam peki. Büyüyünce reklamcı olmak ister misin?
Ama <laughs> reklamcısı anneannem istemez.
Anneannemin ne alakası var ya? Neyse anneanneyi kızdırmayalım o zaman. Turuncu, bu reklamcılar çok acayip insanlar ya.
Ama yıkanmıyor, hep işi yapıyor.
Onu geç, başka? Ha tamam, bu yeteneğe revizyon gelse ne yaparsın Nil?
Yetenekliler. Üzülürüm.
Üzülme küçüğüm.
Çünkü emek harcadığım şey boşuna gider.
Hayat çok zor. Evet, bir şey daha soracağım sana. Müşteri temsilcisi kimdir Nil? Ne?
Başka böyle neydi?
Ha?
Ne konuşuyorduk şimdi?
Oho, turuncu koptu. Neyse, müşteri temsilcisi diyorum. Nasıl biridir?
Böyle saçları çok uzun oluyor.
Ha. Ha?
Ayakları oluyor.
Allah
Ayağında topuklu ayakkabıları oluyor.
Allah.
Uzun elbiseleri oluyor.
Yani?
Çok süslü oldukları için çok konuşuyorlar.
<laughs> Peki Nil'cim, senin müşteriyle aran nasıl?
Benim Suratıma tükürmeye çalışıyor, itliyor.
Ne? Nasıl ya?
Burama vuruyor.
Aa!
Salak dedi bana.
Aa! Canım benim, kıyamam. Ne müşteriler var. Allah muhafaza. Çok kıymetli müşterilerimizin, meslektaşlarımızın, küçüklerimizin ve büyüklerimizin yeni yılını en içten dileklerimizle kutluyoruz.